Video başlığında övmek kelimesi geçtiği zaman düzenli Enis Kirazoğlu izleyicilerinin aklına gelen ilk oyun tabii ki de Fallout yetmiş altı oluyor. Yok lan yok. Tabii ki de Witcher üç oluyor. Ya da R D R iki ya da God of War. Fakat bu videonun bunlarla hiçbir alakası yok. Çünkü bu videonun konseptini oluşturan oyun bazı izleyicilerimin bana devamlı olarak övdüğü bir oyun. Şu oyuna da baksana, neden bu oyuna da bakmıyorsun? Bu oyuna bak, sen sevebilirsin. Gibisinden yorumlarla suratıma suratıma sıkça övülen bir oyun bu videonun konusu. Ama sadece bu oyun değil. Başka oyunlar da var bu videoda. Yakın zamanda oynadığım oyunlar var. Fakat önce bana övülen bu oyun neymiş ona bir bakalım. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Bölüm bir. Bana övülen oyun. Mad Max. Evet, bana övülen oyun bu. Mad Max. Tabi insanlar benim kişisel kanalımda bu oyunla alakalı bir içerik görmediği için oyunu oynamadığımı varsayabilirler. Ancak oynadım sevgili arkadaşlar. Ben bu oyunu Oyun Gezer'de çalıştığım dönemde oynadım. Hatta bir ilk bakış videosu da çektim. Fakat diyorum ya, oyunsuz bir dönemdeyiz. Oyunsuz dönemde insana daha önce oynadığı oyunlara geri dönme şansı verir. Ben de bu şansımı Mad Max'ten yana kullanmak istedim. Ben bu oyunu üç yıl önce oynadığımda oyunun çok sıkıcı olduğu kalmış aklımda. Neden sıkıcı olduğunu inanın çok hatırlamıyorum ama sıkıldığımı hatırlıyorum. Bir şeyler beni baydırmıştı. Fakat o şeylerin ne olduğunu şu anda kafama takmama gerek yok. Oyuna tekrar şans verebilirim. Bir daha oyunu deneyimleyebilirim. Bir saat sonra. Gerçekten oyunun açılış kısmında şaşkınlığa uğradım. Çünkü görsel olarak oyun beklediğimden çok daha iyi bir iş çıkarıyordu. Uzak çizim mesafeleri, karakter modellemeleri falan bayağı hoşuma gitmişti. Animasyon ve karakterin ağır hareketleri de gayet tok hissettiriyordu. Demek ki beni sıkan şey bunlar değildi zamanında. İlk dövüş kısmına girdiğimde şaşkınlığım daha da arttı. Çünkü çok keyifliydi lan dövüşler. Yani bu tarz yakın dövüş odaklı oyunları yan yana koyup sıraya dizsek dövüş keyfi, vuruş hissinin başarılı olması gibi kriterleriyle Mad Max zirveye oynardı ya. Allah Allah. Ben bayağı keyif alıyorum lan şu anda oyundan. E o zaman ben niye zamanında sıkıldım ki? Aklıma gelen ilk sebep oyundaki araç kullanım mekanikleriydi. Yani dövüş kısmı kadar rafine gelmemişti bana bu kısımlar. Ancak araçla da bir yerden bir yere gitmek dışında çok bir şey yapmamıza gerek yoktu. Elbette birkaç görevde araç kullanmak şarttı ama araç aksiyona çok girmeden de ilerleyebiliyordun. Üstelik o kadar da kötü değildi araç kullanmak. Peki bu oyunda beni ne baymıştı lan o zaman? Acaba kendini beğenmişlik mi yapmıştım zamanında ya? Başka oyunlar mı gözümü kör etmişti ya da şu an oyunsuzluktan mı sevmiştim ben bu yapımı? Olabilir. Bak bunların hepsi bir sebep. Oyunun çıktığı dönemde aldığı inceleme notlarına baktım. Ortalaması yetmiş üçtü. Demek ki bir klasik değildi bu oyun ama herkese göre de değildi. Çok ilginçti lan bu durum. Benim şu an oynadığım oyun minimum seksenlik bir oyundu çünkü. Başlarda kendi geçmişimi çok sorgulasam da, yani neden sevmedim, niye sevmedim, zamanında neden sıkıldım ben bu oyundan diye çok sorgulasam da sonradan vazgeçtim. Bıraktım kendimi, saldım. Amacım oyundan keyif almaktı. Oyunu oynadım, oynadım ve oynadım. Fakat oyunun üçüncü saatine girdiğimde oyundan neden keyif almadığımı, neden bana sıkıcı geldiğini de hatırladım. Aslında Mad Max'in beni baymasının sebebi zamanında Mafia üçe kızmamın sebebiyle aynıydı. Hatırlayın mı neden kızdık Mafia üçe? Oyunda doğru düzgün bir ana görev şablonu yoktu. Hep aynı şeyleri aynı şekillerde yapıyorduk. Oyun kendini aşırı tekrar ediyordu. Kızgınlığımızın en büyük sebepleri bunlardı. Yoksa bana sorarsanız Mafia üç oynanış anlamında kaliteli bir oyundu. İşte Mad Max de tam olarak bu sorundan muzdarip arkadaşlar. Oyunda belli bir yerden sonra hep aynı şeyleri yapıyorsunuz. Olay neredeyse tamamen açık dünyada yan görev yapmaya dönüyor. Ve bu da oyunun keyfini inanılmaz baltalıyor. Oynanışı iyi, dünyası kendine has, keyifli akıyor fakat iş görevlere geldiğinde olay açık dünyada kamp bas, oradaki tehdidi ortadan kaldırın ötesine gidemiyor.
Tıpkı Mafia üçün zorla mekan bastırma görevleri gibi oluyor. İşte zamanında Mad Max'e neden sıkılıp bıraktıysam bugün de o yüzden bıraktım. Oyun oynanış kısmında gerçekten çok eğlenceli. Ancak sürekli aynı şeyleri yaptırma çabası bir süre sonra hikaye ilerleyişi görmek isteyen oyuncuları bayağı biliyor. Fakat Mad Max tekrar oynamak benim bir şey anlamamı sağladı. Bazı izleyicilerimin oyunu niye övdüğünü anladım. Ve bunu anlamak hoşuma gitti be. Misal bana bir hafta önce sorsaydınız nasıl Mad Max oyununu sever misin deseydiniz size derdim ki yok abi ya bulaşma, sıkıcı oyun. Kestirip atardım. Ancak şu anda anlıyorum ki bu oyun öyle değil. Ya tamam benim için sıkıcı ama herkes için sıkıcı olmasına imkan yok. Çünkü şu ortamda şöyle araba kullanıp şu şekilde milletin ağzını burnunu kırabileceğin alternatif bir oyun bulamazsın. Mad Max'i özel yapan şeylerden biri de bu zaten. Misal Mafia üç özel bir oyun değil. Çünkü bugüne kadar çıkmış elli tane benzeri ortamda geçen benzer şeyleri yapabildiğiniz oyun var. Ya G T A var lan kafadan bir kere, daha ne olsun. Ancak Mad Max'in kendine ait kıyamet sonrası dünyasında oynamanın bazı oyuncular için alternatifi yok. Onlar için hikaye de önemli olmayabilir. Çünkü onlar o ortamda bulunmaktan haz alıyorlar zaten. O ortamda bulunmak bile onlara kendi hikayelerini kurma fırsatı veriyor. Arabaya atlayıp keşfetmek bile keyif veriyor onlara. Bu yüzden hala daha bu oyunun devamını bekleyen hatırı sayılır bir oyuncu kitlesi olması beni şaşırtmıyor. Açıkçası hikaye ilerleyişinin biraz daha kuvvetli olduğu bir Mad Max ikiyi ben de merakla beklerdim be. Çünkü oynanışından bir hayli keyif aldım. O yüzden teşekkür ediyorum bana Mad Max öven arkadaşlara. Oyunu üç saat oynayıp bıraksam da oynanış kısmında göz ardı ettiğim kalitesini hatırlamış oldum bu sayede. Bölüm iki. Oynadığım diğer oyunlar. Tabi oyuna yanıp tutuşan bünyem sadece Mad Max oynamakla kalmadı. Başka iki oyuna da baktı. Gelin o iki oyuna da kısa kısa değinelim, genel bir fikrimiz olsun. Assassin's Creed Syndicate. Evet evet biliyorum, yine bir Assassin's Creed oyunu Syndicate. Ya arkadaş bu oyun çok acayip ha. İnsanların Assassin's Creed'den bahsederken adını bile hatırlamadıkları arada kalmış unutulmuş bir oyun bu ya. Size beş tane Assassin's Creed oyunu sayın desem hanginizin aklına gelir bu oyun? İlk beşinizde yer verir misiniz yani? Aklınıza gelen ilk oyunlardan biri olur mu? Kalitesine göre sormuyorum ben. Sana şu an sordum. Dedim ki aklına gelen ilk beş Assassin's Creed oyununu say. Syndicate aklına gelir miydi? Büyük ihtimalle gelmezdi. Peki neden aklımıza gelmiyor bu güzide yapım? Çünkü Unity. Evet Unity. Unity laneti yüzünden bu oyun unutuldu gitti. Ubisoft Assassin's Creed Unity üzerinde çalışırken yepyeni bir grafik motoruna geçiş yapıyordu. Bu grafik motoruyla oyun çağ atlayacak, yeni nesil olacaktı. E tabi Unity'den bir sene sonra çıkacak başka bir Assassin's Creed oyunu olan Syndicate da bu grafik motorunu kullanacaktı. Aslında iki oyun da aynı anda hazırlanıyordu. Farklı geliştiriciler hazırlıyordu ama aynı anda hazırlanıyordu. Önce Unity çıkacak, ortalığı kasıp kavuracak, ardından da Syndicate gelecek, Unity'nin yarattığı gazı devam ettirecekti. Fakat işler öyle olmadı. Siz de biliyorsunuz. Unity çıktığı gibi teknik hatalarından ötürü gömüldü. Ubisoft'un tarihindeki en büyük sıçan oyunlardan biri oldu Unity. Üstelik oyunun bu sıçışı kendisinden sonra gelen, aslında Unity'yi yapan ekibin elinden bile çıkmayan Syndicate'a da sıçradı. Ubisoft Syndicate'ı duyururken o kadar ürkek, o kadar abartıdan uzak, o kadar sıradan bir şekilde bahsetti ki oyundan. E doğal olarak kimse oyun için gaza gelmedi. Syndicate'ı ilk kez gördüğümüzde verdiğimiz tepkiyi bugün bile hatırlarım ya. E bu mu yani şimdi yeni Assassin's Creed demiştik. Kötü gözükmüyordu ama o güne kadar yaratılan Assassin's Creed şaşasından da uzaktı.
Velhasıl oyun çıktı, bir de ne görelim, bu oyun Unity'den daha iyiydi. İnceleme notları olarak da daha iyi notlar almıştı. Fakat oyuncular Syndicate'a bir şans vermedi. Oyunun satış rakamları Unity'nin gerisinde kaldı. Hem de bayağı gerisinde. İnsanlar Unity'de yaşadıkları hayal kırıklığının ardından Syndicate'a hiç gazlanmamışlardı. Bu yüzden de Syndicate tarihin tozlu sayfalarına gömülen bir oyun oldu. Ulan oyunu anlatacaktık, tarihine giriştik. Velhasıl kelam zamanında Syndicate'ı oynamadıysanız şans vermenizi tavsiye ederim. Ancak bir Assassin's Creed oyunu olarak düşünmeyin onu. Başlı başına bir oyun gibi değerlendirin. Gerçi bunu son zamanlarda çıkan tüm Assassin's Creed'ler için söyleyebiliriz. Assassin's Creed Origins'te, Odyssey'de Assassin's Creed olarak düşünmezsek güzel oyunlar olarak varsayabiliriz. Syndicate de bu oyunlardan çok fazla Assassin's Creed temasına bağlı bir oyun değil aslında. Çünkü bu oyun çete savaşlarına ve yakın dövüşlere odaklı bir oyun. Önceki Assassin's Creed oyunlarından ziyade Batman oyunları gibi uzun kombalar yaparak dövüştüğünüz bir oyun bu. Bunu bilerek oynarsanız bu yaz aylarında keyifli vakit geçirirsiniz. Bence güzel oyun ya. En iyi A C oyunlar arasında mı? Değil. Fakat göz ardı edilecek kadar zayıf bir oyun da değil. Bir bakın derim. Katana Zero. Bu aralar oynadığım bir diğer oyun da Katana Zero oldu. Kendisini duymuştum çok zaman önce ama oynama şansım olmamıştı. Sürpriz bir bağımsız oyundu kendisi. Üstelik benim sevdiğim türdeydi. iki D bir aksiyon platform oyunuydu. Fakat kendisini ne kadar severdim sayardım emin değildim. Oyunu yakın zamanda bitirdim. Aşağı yukarı dört beş saat sürdü zaten bitirmem ve şunu söyleyebilirim ki bu oyun beklediğimden fazlasını verdi bana. Oyunu size nasıl kabaca özetleyebilirim biliyor musunuz? Hotline Miami diyerek. Bu oyun bir Hotline Miami aslında. Hotline Miami ile arasındaki en büyük fark oyun türü. Hotline Miami tepeden görünümlü bir aksiyon oyunuyken Katana Zero yandan görünümlü bir aksiyon oyunu. Fakat ikisinin de temelde yaptığı şey çok benzer. Ölmek, ölmek, ölmek ve tekrar oynamak. Düşmanlarınız da siz de tek vuruşta ölüyorsunuz. Tabi düşmanlarınızın silahları varken sizin katananız var. Çok hızlı bir biçimde biçebiliyorsunuz düşmanlarınızı. Yapmanız gereken şey de bu zaten. Girdiğiniz mekandaki düşmanları tekrar deneye deneye kesip biçmek. Gayet keyifli müzikler ve tatlı görseller eşliğinde düşmanlarınızı kesmeye çalışıyorsunuz. Fakat Katana Zero'yu iyi yapan şey sadece bu değil. Aynı zamanda kaliteli bir hikaye sunumuna sahip olması onu özel kılan noktalarından bir başkası. Misal oyunda ilginç bir diyalog sistemi var. Karakterlerle oyunun belirlediği zamanlarda konuşabiliyorsunuz ve bu konuşma esnasında karşınızdakinin sözünü keserek atar gider yapabiliyorsunuz. Şu alttaki kırmızı barı görüyor musunuz? Eğer karşınızdaki kişinin ne diyeceğini dinlemek istemiyorsanız konuşmasını beklemeden atar gider yapabilirsiniz. Belki oyuna çok büyük bir yön vermiyor bu durum ancak çok tatlı düşünülmüş bir yenilik olmuş. Oyunun hikayesini bitirdiğinizde çok orijinal bir şey görmemiş olacaksınız belki ama hikaye sunumu esnasında merakınız tetiklenecek, bir sonraki adımı görmek isteyeceksiniz. Hani bazı oyunlar hikayeyle gıdıklar ya böyle oyuncuyu. Hani bir sonrakini görmek istersin falan. İşte bu oyunda onu yapıyor. İyi gıdıklıyor böyle. Gıdı gıdı yapıyor. Bir daha gıdıklama örneğinden oyun hikayesi anlatmayacağım. Steam'deki yirmi beş T L'lik fiyatıyla dört beş saat deneyim yaşayacağınızı düşünürseniz kaçırılmaması gereken bir oyun derim. Herkes müsait zamanda bir baksın bu yapıma. Hotline Miami dedim diye de sakın ola çekinmeyin. Bence Hotline Miami kadar zor bir oyun değil. Mesela şu an düşünüyorum, ben Hotline Miami'de daha çok çıldırmıştım. Katana Zero'da ise iki üç yer dışında o kadar da delirmedim. Çok kolay değil ama über zor da değil. Bölüm üç. Son. Şimdilik üç oyunla kapatalım bu videoyu. Bu aralar başka oyunlara da sardırdım ama onlardan bahsetmek için biraz erken. Hele biraz daha oynayayım, ondan sonra bahsedeceğim yeni oyunlarla kapınızı çalacağım. İyi günler, iyi oyunlar.